Gulu gulu hübdab. Herkese FERUNEW den selamlar. Umarım iyisinizdir. Ben şu sıra biraz hastayım. Ondan sesim de garip gelebilir. Onun kusuruna bakmayın. Bu videoda diğer bölümlerden farklı olarak bir çekiliş var ve çekilişe katılmak çok basit. Sadece yapmanız gereken kanala abone olup video ile alakalı yorum yapmak. Bu kadar. Bunu yaptığınızda otomatik olarak çekilişe katılmış sayılırsınız. İstemiyorsanız o ayrı tabii ki. He, ödül ne diyorsanız orası sürpriz olsun istiyorum. Şu anda YouTube üzerinden bir gelirim olmadığından çok büyük şeyler beklemeyin. Hatta şöyle yapalım. Ben anket açayım, siz seçin oradan ödülü. Eğer bu videoya beş yüz like gelirse tekrardan bir çekiliş yapmayı planlıyorum. O yüzden hala like atmadıysan atmayı unutma. Elimizde viski, kulağımızda kulaklıkla birlikte Franklin evimize gelmiş, ikili normal şartlar altında ilk defa bir araya gelmişti. Sohbet tam kıvamına gelmişken Michael'ın aklına bira içme fikri gelmiş, fakat tam gitmeye kalkmışlardı ki o sırada Jimmy tekneyi çaldırdım beni kurtar diye aramıştı. Daha detay öğrenmek isterseniz ikinci bölümü mutlaka izleyin. Bu görevde Michael Franklin'i çok daha fazla tanımış, onun kendisi için neler yapabileceğini az çok kestirmiş oldu. Franklin ise şu paparazzi Conta ile tanışmış, hatta iş bile yapmıştı. İşte biz motoru sürmüş, o da fotoğrafları çekmişti. Ha bir de şu gangster bonusu Lamar'la Ballaslar'dan kaçırdığımız adamı elimizde tutamamış ve kırk bin dolarlık karımızı alamamıştık. Franklin'le evimize gittiğimiz sırada teyzesinin tüm kadın kankalarını toplamış, aynı Recep İvedik'teki Nezahat abla ve diğerleri gibi hareketler yaparken yakalıyoruz. Lamar'ın yanındaki bu herif Franklin'de tanıdığı biri ama elini sıkmamamızdan belli ki bir sıkıntısı var bu herifin.
Down his back. Come on now.
Damn. Where?
Sonrasında Lamar bizden arabayı sürmemizi istiyor. Niye diye sorunca da iş için silah almamız lazım diyor.
Real business. Come on.
Ve silahçıya gidiyoruz. Silahçıda bayağı bir özelleştirme var.
Ammunition, armorer to the stars.
Hey, what's up, man?
Firing range is in the back, and all our weapons are customizable.
Fucker.
Renk seçeneklerinden şarjör uzatmaya kadar bayağı farklı çeşitli seçeneklerimiz var. Buradan bir pompalı ve bunun ucuna eklediğimiz bir el feneri alarak yola koyuluyoruz.
Nah, we got ourselves a drug.
Yolda Franklin hala bir şeyler bilmediğinden sorular sormaya devam ediyor.
It's gonna be one of them deals gone wrong type situations.
Adam titiz yani. Lamar'ın demesiyle de anlıyoruz ki uyuşturucu işi ama işlerin pek de iyi gideceğinden emin değiliz.
Set it up.
It's the kind of spot where we...
Mekana vardığımızda bir de ne görelim? Lamar bu anlaşmayı önceki bölümde kaçırdığımız adamla yapmak için bizi buraya getirmiş.
I'm talking about buku bills, boy.
Lamar Davis.
<laughs>
What's up, boy? Everything cool? Hold on, man. What the
Lamar sanki hiçbir şey olmamış gibi adama çok samimi şekilde yaklaşıyor ama bu samimiyet dışarıdan gelen araç sesleriyle bozuluyor.
Somebody creeping on us?
Aha, see, see? They putting a nigga on T V, man, about some gang intervention shit.
Hey, this ain't the police, dog. This some ballers bullshit. Fuck, man.
Nigga, that's some bullshit.
Fuck. Fuck Hey, we been set up, nigga.
You, nigga.
This shit fucked up.
Fuck you, nigga.
Fuck you. Motherfucker. Oh, shit. Oh, bitch ass ballers.
İşte hayat çok kısa, akıllı yaşamak gerek. Bu görevin geri kalanı stabil G T A aksiyonu. Ateş et, adamları temizle ve binadan çık.
I said lay low after you got clocked.
You lay low, motherfucker.
Biraz ilerledikten sonra kapı patlıyor ve Lamar zortluyor.
Man, pop me and get it over with. Fuck you.
You going first next time, no fool.
Geri kalan kısmı dediğim gibi adamları temizleme,
Shit, nigga, then we all be dead.
polislere ateş etme şeklinde.
It's on fire, man. All right, we gotta go.
Through the fire exit. Come on.
Hey, one time.
Sonrasında bir arabayı çalıp evimize sürüyoruz.
We ain't going nowhere with that chop.
State.
Ve eve vardığımızda Lamar hadi git şimdi halanla takıl diyor ama
Here we are, man. You gonna hang with your auntie while the man break it off.
Franklin'in üzeri hiç de iç açıcı değil. Yani her yeri kurşun izi.
Hell no, nigga. You sounding more and more like a snee-eye itch every day.
Hell nah, yeah. Nigga, I sound like somebody trying to make some paper and not.
Hey, man. Tracy. Yo. Amanda. Amanda! You better not be! Not in my house.
Fuck you, Michael. Go away.
I'm paying that turd a hundred and fifty bucks an hour to fuck my wife in my own bed?
Michael, go away!
No, I'm sorry, bro. She said you had an arrangement.
You and I are gonna have an arrangement. I'm gonna arrange your fucking funeral.
I'm really sorry, bro. I'll comp the session. I promise.
You are dead, man!
Fuck.
Dead! Come here!
Ah!
Fuck, man.
Hey, you! Stop him!
What's up, man?
Get out of my way.
Michael, calm down.
What the fuck is going on?
Nothing happened. It was a mis-
Ben sana karımla yatasın diye mi saatlik yüz elli dolar veriyorum diye sinirden kuduran Michael, Franklin'e sadece geliyor musun diye soruyor. Evet cevabını veren Franklin arabaya biniyor ve adamın peşine düşüyorlar. Ne evlerde varmış ve delirten türden evlerin bulunduğu bölgeye doğru adamı kovalarken bir karavana çarpıp adamı kaybediyoruz.
He lives somewhere up in the canyon.
Adamı aracını salmış, korkudan eve kapanmış bir halde buluyoruz.
Supports a
Adam bu sırada bakın bir hata yapıyorsunuz demeye başlıyor.
prick pulled my
Aklımıza şu soru gelirken ulan evin yamaçta ne işi var?
whatever.
Rüzgar esse yıkılır bu derken
Session, bud!
Well, there were a lot of freaking Sessions, bud! I'm thinking you were working on more than just her backhand.
Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's gotta get worse to get better.
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face!
Oh, Bud, your negative energy is...
Michael vinci evin demirlerine bağlıyor ve gaza basıyor.
Sorry now.
Adam hala da bir hata yapıyorsunuz demeye devam ediyor tabi.
Man, homie ain't rubbing outside tonight, dog. Do it, man. Fucking do it. Are you fucking serious, nigga?
Ah! Fucking A! Let's see how he liked that.
Whoa, man.
Tam şu dallamaya dersini verdik eve geçelim derken bilinmeyen bir numaradan çağrı alıyoruz. Arayan tenis hocası. Adam diyor ki Bay Michael o benim evim değildi, ben sadece orada sığınıyordum dese de Michael pek de sallamıyor. Ama telefona bir kadın çıkana kadar.
Hey, man.
Kadın Martin Madrazo sana yeşil ışık yaktı der demez arkamızda silahlı adamlar beliriyor.
Help me deal with this.
Bunları atlatıp eve geçiyoruz.
Whew. Hey, thanks for the help out there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot.
Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on.
Oh, shit, I think we're about to find out.
Ama asıl iş şimdi. Martin Madrazo kapımıza gelip ben kimim biliyor musun lan sen diye nutuk atarken bakıyorlar ki yaşadığımız yer belli, iz belli.
Think so.
Franklin'i tanımıyor çünkü aşağı mahallelerden.
I know where you live. Who are you?
Franklin'den ehliyetini isteyip bilgilerini aldıktan sonra Michael'a hesap sormaya koyuluyor.
Now, man, Mister Madrazo, it, Mister Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up.
Adam önce dövüp sonra soran tiplerden. Neden bu güzel mimarisi olan evimi yıktın diye soruyor. Kendimizce bir sebebimiz olsa da adamı çok da bağlamıyor.
Significant, modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills.
I thought the owner was...
Natalie otelde kalması gerekecek ve sen de bu sırada evi tamir ettireceksin. Sanırım iki buçuk milyon dolar gibi bir şey tutuyor. Burada anlaştık değil mi diyor Michael'a.
Rebuild uh, will be somewhere in
Ne desin adam? Gırtlağa kadar borca saplandı. Kabul ediyor mecburen.
Great.
Adam bu kadar parayı bir anda neresinden çıkarsın? Önceki bölümlerde de dediği gibi para kazanmanın tek bir yolunu biliyor. Eski hayatına geri dönmek.
Damn, you all right?
Never better.
Shit.
eski bir arkadaşına telefon ederek evinin yolunu tutuyor. Lester'ın kapısını çaldığımızda adamın değişik bir tip olduğunu daha evinin girişinden anlayabilirsiniz. Adam bu eve bile kamera sistemi yapmış. Kapıya da otokilit sistemi takmış.
You
Lester Michael'ı görür görmez yardıma ihtiyacım var değil mi yoksa dokuz yıllık kayıp dostunu görmeye neden gelesin ki diyor. İkilinin dostluğu bozulmamış. Ne Michael Lester'ı ne de Lester Michael'ı satmış.
And you're gonna make it up.
Biraz para yapmam lazım deyince o adamım sana hemen bir soygun ayarlayayım demiyor. Önce ufak bir işimizi gör, sonra bakarız soygun işine.
I read his fucking... I heard him say that he saved America.
What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying.
Life in Weather hakkında bir istihbarat alıyor ve bize bir iş veriyor.
Man, but
Al şu çantayı, biraz genç işi, biraz yazılımcı tarzı giyin ve hazır olduğunda beni ara diyor. Pek detay alamasak da gidiyoruz.
I got this interview.
Mağazadaki çalışana benim yazılımcı ve biraz genç tarzda yani geek kıyafetlere ihtiyacım var ve bana yardımcı olur musunuz diye sorunca bize yan taraftaki kargo şort ve ceket bölümünü gösteriyor. Buradan bunları alarak dükkandan ayrılıyoruz. Life in Weather binasına giderken Lester bize detayları söylüyor. Prototipi bulacaksın ve benimkiyle değiştireceksin. Biri sana kapıyı açana kadar yetkili birisi davran ki patlamayalım. O sırada tam sigarayı yakmışken çalışan eleman geliyor ve bize sohbete giriyor.
Hey.
Hey. Oh, great. Ugh, P M's pushing for more functionality. <laughs> But we are maxed. I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully priced update a year later.
Yeah.
Oh my, you know, it's...
Yeah, well, you know, you gotta do what you gotta do, you know?
<laughs> I mean, we're talking beta in Q four, maybe Q three. Look, milestones are one thing, but when design is changing its mind seemingly <laughs> overnight, there's not much you can do about it.
Yeah.
You know what I'm saying?
Look, ah, my union allocated smoke break's about up, so.
Wait a minute. Do I know you?
Yeah, I think so.
I, I T temp, right?
Yeah.
Adam bizi geçici personel sanıp içeri alıyor. Buraya kadar bir sorun yok.
Gonna take
İçeriye girdik ve kimse işkillenmedi veya patlamadık.
Here you go.
Adamın bize verdiği iş pop-up reklamları kapayıp virüsleri temizlemek.
This wouldn't be a problem.
Bu reklamlarda yani nerelere girmişse artık muzumun tadına bak, şu portakallar ne tatlı duruyor, karpuzuma hiç şaplak attın mı tarzı şeyler.
this hard drive. Where?
Yani
Junk on the left. Clicked an N S F W link Bit me on the ass.
Bütün pop-up'ları kapattıktan sonra virüs programını çalıştırıp bilgisayarı temizliyoruz.
Let your best.
There it goes.
Adam sanki küçük bir bebek de emzik vermişiz gibi sevinirken şu arka odada prototip var, onu incelesene diyor.
Mine.
Yani bilerek de yapıyor olabilir ya da tamamen tesadüf, ufak bir spoiler oldu ama olsun. Odaya çok rahat, çok profesyonel şekilde girip işimizi hallediyor ve çantayı bile orada bırakıp binayı terk ediyoruz.
Ooh, nice.
Evde T V izleyen Tracy'yi T V'nin başına kaldırıyor ve kanallar arasında geçiş yaparak programı buluyoruz. Bu arada düzeltmek istiyorum, T V değilmiş, projeksiyonmuş. Adam bu kadar büyük T V bulamamış, ondan herhalde. Adam konuşmasında ne kadar absürt ve saçma kelimeler kullansa da kalabalık alkışlıyor. Mesela bir milyar insanın özel verilerini kamusal alanda paylaştık diyor. Millet çıldırıyor.
In the public domain, and we have milked every penny
Dünyadaki en genç işçi ortalaması bizde, hem de sadece on dört nokta dört yaş ile diyor. Kalabalık uçuyor.
in the world.
Zamanı geldiğinde telefonla arayıp yazılımcının dediği şeyi gerçek hale getiriyoruz.
It's impressive. It's revolutionary. Motorized device. Now you're going to be able to stay docked twenty-four seven. On the bus, you can dock. Huh. Hold on a second. I think someone's trying to dock with me. Hello? Hello?
Oh! Ah! Security! Oh, Jesus! Whoa! Less. Whoa!
Ve bir videonun da böylece sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım video sizler için güzel olmuştur. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen olabilir ve videoya like atabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.